Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de arkadaşlar Mercedes Travego moduyla birlikte Türkiye haritasındayız. Türkiye haritasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir dakika bir stop edeyim. Şöyle bir Mercedes Travego'muz var arkadaşlar. Ve yolumuzu da göstereyim hemen. Mersin'den Kayseri'ye gideceğiz. 306 kilometrelik bir yolumuz var. <clears throat> Kayseri'de videomuzu ve seferimizi bitireceğiz. Önceki Euro Truck Simulator videomuzda şeye gitmiştik. Antalya'dan Mersin'e gelmiştik. Şimdi Mersin'den Kayseri'ye. Diğer bir videomuzda da artık bakalım nereye gideceğiz. Şöyle bir kapılarımızı bir kapatalım. Kapatalım. Camı da kapatalım. Çok ses gelmesin. Açtıralım şöyle ve yolumuza çıkalım. Modu ben gördüm. Linkini aşağıda unutmazsam paylaşırım arkadaşlar. Ve LOGİTECH G29 var yine. LOGİTECH G29 ile birlikte oynuyorum yine.
Sağa dönün.
Modu ben sürmüştüm. Çok beğenmiştim arkadaşlar. Ufaktan biz de modu ben de sizlere tanıtayım dedim. Hop yavaş. <clears throat> Evet, ETS videolarında çok konuşamıyorum yola odaklandığım için. O yüzden arkada müzik açacağım. Evet. Bergen çalıyor arkada. İçine yolcu da koyabiliyoruz otobüsü. Öyle güzel bir yanı var ve kapılar da açılıyor bu şekilde. Aceleci sürmeyeceğim arkadaşlar. Yolun keyfini çıkarta çıkarta.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Streamer Life Simulator atacaktım aslında. Onun, dedim bir ETS bir atayım, bir çekeyim, onu atayım. Ondan sonra diğer serilere kaldığımız yerden devam ederiz dedim. Modu linkini aşağıya bulabilirsem koyacağım. Türkiye haritasının linkini de koyacağım. Önceki videoda unutmuştum lan, mikrofona vurdum. Önceki videoda unutmuştum. Bu sefer koyacağım. Siz de deneyin arkadaşlar. Sürün, deneyin. Gerçekten çok keyif veriyor. Bir de direksiyonunuz varsa artı 2 keyif yani. <clears throat> <clears throat> Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir dakika. Şöyle 90 civarı gidelim. Benzinimiz var, güzel. Arkadaşlar.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Evet, sağdan çıkalım. Karaman, Konya, Ankara. <clears throat> Havalı kornası da güzel ha. <clears throat> Güzel güzel gidiyoruz arkadaşlar. Mod çok güzel ya. Otobüs çok güzel ya. <clears throat> ETS videolarının da şu yönünü sevmiyorum. Çok sessiz kalıyorum. Konuşacak bir şey yok çünkü. Böyle gidiyoruz işte. Yapacak bir şey yok ama. Videonun tarzı da bu. 406 TL. Oh. Keyfini çıkarta çıkarta gidiyoruz işte arkadaşlar. Araba yemiyor.
Kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Başka şarkı yok mu ya? 152 kilometremiz kaldı. Baş gidelim, acelemiz yok. Tadını çıkarta çıkarta kadar. Neşet Baba. Neşet Ertaş. Arıyor. Ya sen nereye giriyorsun acaba ya? Kardeşim beklemeyin ya. Tamam, burada boşa atabiliriz abi arabayı.
Araca bir de dışarıdan bakalım. Bu arada memleketimizi de bu şekilde belli etmiş oluyoruz. Giresun. Şu an 105 kilometremiz falan kaldı arkadaşlar. Kornaya basalım. Ceza yeriz şimdi. <clears throat> Vazgeçtim. Bu video çok uzun olmayacak bu arada arkadaşlar. Öyle çok uzun bir yol gitmedik ama bir dahaki videoda siz de isterseniz birazcık daha uzun bir yolculuk yaparız. Bu yolda o kadar uzun yolculuk olmadı. Uzun video da olmayacak zaten. Çok uzun olmaz. <clears throat> Dillerde. <clears throat> Direksiyon kamerasını ayarlayamadım ya. Ayarlamak istiyorum bir yandan. Bir yandan kamera yok. Telefon kamerasıyla bilmiyorum. Çok kaliteli olmaz. Yani bilemiyorum ya. Evet, 55 kilometremiz kaldı. Kayseri'ye az kaldı. Kayseri'nin pastırması mı meşhurdu? İyi bakalım. Attık 5'e. Türkiye haritasını nasip ederse, Allah nasip ederse 81 ilini gezeceğiz arkadaşlar. ETS 2'de.
<clears throat> Bu sabitleme çalışmıyor. Bu sabitleme niye çalışmıyor lan? Allah Allah. İlginç. Aman aman aman. Bana doğru, bana doğru, bana doğru vay. Evet, Kayseri'ye de giriyoruz arkadaşlar.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Kullanalım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Adam yandan giriyordu bize. <clears throat> Kırmızı ışığa mı yakalanacağız?
Düz ilerleyin.
Haydi abi. <clears throat> Yolculuk güzel oldu ya. Şuradan sağa girelim, videomuzu bitirelim.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Evet.
Yorulduk ama değdi.
Evet. Kapılarımızı da açalım şöyle. Araç boşta. İstop da edelim. Hatta istop etmeyelim, ışıklar yansın. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir sefer oldu. Güzel bir video oldu. Hoşça kalın ve bay bay.